Efendim merhabalar. Seçim olur mu, olmaz mı? Bir sene sonra mı olur, birkaç hafta sonra mı olur derken şaka maka seçim satım haline girdik. Ülkenin en büyük gündemi seçim ama hiçbir zaman unutturmayacağımız gündemi ise depremzedeler ve ona eklenen maalesef bir de şimdi selzedeler. Peki bu seçim sürecinde neler olmaya başladı? İlk anketler Kılıçdaroğlu aday olduktan sonra Erdoğan karşısında ne alır? İnce de aday olursa aradaki dağılım nasıl olur? Yönünde çalışılan ilk anketler önümüze düşmeye başladı. Bugün detaylı bir şekilde bu anket sonuçlarını analiz etmeye ve oradan bir gelecek perspektifi çıkartmaya çalışacağız. Tüm bu hesaplar ne için yapılıyor? Tüm bu ittifaklar ne için kurgulanıyor? Bunun üstüne kafa yoracağız. Bir de milletvekilliği listeleri yapılmaya başlandı ve bunun hakkında bazı kulis bilgileri gelmeye başladı. Yani insanlar artık A K P milletvekilliğini yargıdan kaçıp dokunulmazlıkla sığınılıp bir köşede bir müddet daha nefes alabilecekleri bir alan olarak görmeye başlıyorlar. İlginç isimlerin milletvekilliği talepleri var. A K P bir sigorta şirketine dönmüş durumda. Tutuklanmamak ve yargılanmamak için milletvekilliğinin garanti olarak görüldüğü bir sigorta şirketi. Anket verileri, adaylık listeleri ve daha fazlasını özetliyorum. A K P Cumhurbaşkanı adayı olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın aday gösterilmesine karar verdi diye bir haber okudum bugün. Sanki karar verme yetkileri varmış gibi. Sanki Erdoğan'ın dışında böyle bir kurumsallaşmış bir parti vermiş, varmış gibi bir şeyler oynuyorlar. Bu da benim hoşuma gidiyor açıkçası. En azından kendileri bir şeyler yapıyormuş gibi bir şey içindeler. E, gelgit içindeler. Peki burada bu çok önemli bir haber değil. Yani sarayda kimin adayı olacağı ya da olmayacağı orada belirleniyor. Baskın major politikalar orada belirleniyor ve ondan sonra A K P de bunları nasıl icraata sokarız diye orada rolünü oynamaya çalışıyor. A K P tamamı bu. Bir gerçek partiden söz etmemiz mümkün değil. Şimdi kulise yansıyan bilgi enteresan. Süleyman Soylu ve Hulusi Akar milletvekili olmak istiyor. Şimdi bu adamlar bakan ve kabinenin en güçlü bakanları. Kulis bilgisi doğruysa şayet bunlar milletvekilliği talebinde bulunmuşlar. Milletvekilliği talebinde bulunmak şunu gösteriyor öncelikle. Bir, sen başkan seçilemeyeceksin. Dolayısıyla ben de bakan olamayacağım. E bari milletvekili olayım da paçayı kurtarayım diye meclise kapak atmanın hesabı içindeler. Doğru mu? Bilmiyorum ama doğru olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüğüm bir kulis bilgisi bu. Peki Dün ben size bir şey söylemiştim. Biliyorsunuz havuz medyası günlerce aleyhimde yayın yaptı. İşte bu iki belediye başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında yardımcı olarak aday olsun fikri ortaya atıldıktan sonra muhtemelen siyasiler de bunu düşünmüşlerdir. Ama o fikirden sonra bana çok fazla yüklendiler. Şimdi ne demiştim dün size? Hakaret ettikleri haberler üstünden üstüme geldikleri süreç sonrasında aynı fikri A K P de uygulayacak. İki tane başkan yardımcısıyla seçime gidecek. Bir tanesi Devlet Bahçeli, bir tanesinin de Hakan Fidan olma ihtimali oldukça yüksek. Peki her şeyden haberdar olan, anketlerin çakıldığını gören, seçilme ihtimali olmayan Hakan Fidan başkan yardımcılığını kabul eder mi? Yani ben Hakan Fidan'ın yerinde olsam benim mi bir tek başım kel derdim. Zira rejimin en kritik süreçlerini yöneten adam olarak belki de milletvekilliğini en çok hak eden, yani o dokunulmazlığı en çok hak eden, hak edeni tırnak içinde söylüyorum. A K P'nin içindeki pazarlıklar çerçevesinde ve o mantık silsilesinde adam olarak isminin yazılması gereken bir aktör olarak karşımızda duruyor. Ben Fidan'ın yerinde olsam kesinlikle Soylu'nun, Hulusi Akar'ın milletvekilliği talep ettiği bir yerde en başa adımı yazdırırdım. Zira başkan yardımcılığıyla gidebilecekleri pek bir yer olmadığını muhtemelen o benden çok daha iyi biliyordur. Peki biz nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. Yine güvenebileceğimiz, saha çalışmalarını yakından takip ettiğimiz iki önemli şirket e, buldukları verileri kamuoyuyla paylaştılar. Biz de bugün onları okuyup analiz etmeye çalışacağız. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz diye sorulduğunda M A K araştırmanın bulduğu sonuçlar şu şekilde. Kemal Kılıçdaroğlu kırk yedide kalıyor. İlk turda elli artı biri bulamıyor. Neden? Neden? Onu izah edeceğim biraz sonra. Recep Tayyip Erdoğan kırk ikide kalıyor. kırk yedi kırk iki arada minimum yüzde beşlik bir fark var. Bazen böyle yorum yapıyorsunuz. Çok daha büyük olması lazım vesaire. Hayır, ben size aylardır bir hesap yapıyorum. Erdoğan'ın oyları kırk bir ile kırk dört arasında gidip gelebilir. kırk dördün üstüne çıkma ihtimali yok gibi ve kırk birin de altına düşmesi zor gibi gözüküyor diye. Bu çok makul bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Erdoğan kırk iki, Kılıçdaroğlu kırk yedi. Neden? Evet, tahmin ettiğiniz nedenden dolayı Muharrem İnce ve işte Sinan Oğan'ın alacağı oy oranını yüzde üç olarak hesaplamış M A K. Bunun üstüne çıkabilir mi? Muharrem İnce'nin oyları çıkabilir. Biraz sonra başka bir anketten neden çıkabilir dediğimi size açıklamaya çalışacağım. Çıkabilir bir ihtimal ama Muharrem İnce'nin bu oranın dışında, o yüzde üçlük oranın dışında bir de enteresan bir yüzde sekiz var. Kim? Kararsızlar. Kararsızların oranı sekiz ve çok ilginç, bunların çok baskın bir kesiminin H D P'li seçmen olduğunu söylüyor M A K şirketi. Neden? Henüz H D P altını çizerek şuraya oy verin Demediği için kararsız bir kitle çıkıyor. Ya da ya da H D P seçmeni olsalar bile bakın e, Kürtlerin Sünni damarı, Sünni geleneği, muhafazakarlığı işte Türklerden birazcık daha üst seviyede. Yani Türk Kürt muhafazakarlığı daha muhafazakarlık. H D P seçmeni böyle mi? Değil. Ama H D P seçmenin hepsi siyasi olarak da H D P çizgisinde değil. H D P'ye sempati duyuyor ama dindar. Ama işte o şeyi var. Dindar kavramını ile kimliğini tanımlayabilen aktörler de var H D P seçmeni içinde. Şimdi bu yüzde sekizin detaylı çalışmasını bilmiyorum. Absürt yorumlar da yapabiliyor olabilirim. Absürt yorumlar da yapıyor olabilirim. Ama bu yüzde sekizi Demirtaş'ın iki tweetiyle çok baskın bir şekilde, çok ciddi bir oranını Kemal Kılıçdaroğlu'na gidebileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla bu kararsızların oyu oranındaki payını alsa bile, yüzde dört, dört buçuk alsa bile yüzde elli birin üstüne çıkıyor ve ilk turda seçilebiliyor. M A K'ın yaptığı hesaplamaya göre bile şu anki tabloyu bu şekilde yorumlayabiliriz. Şimdi bir diğer anket sonucu ise partilerin oy oranıyla alakalı. Onu da Türkiye raporu yapmış. O da güvenilir bir şirket. Partilerin oy oranı şu şekilde. Kararsızlar dağıtıldıktan sonraki kararsızların oranı oldukça yüksek. Kararsızların oranı on üç buçuk Türkiye raporunda. Oy kullanmayacağım diyenler altı buçuk, ikisini topladığımızda yirmi, yüzde yirmilik bir oran çıkıyor. Ama kararsızlar dağıtıldığında A K P'nin oy oranı otuz beş nokta dört çıkıyor. E, Team otuz yedi bulmuştu. Farklı şirketler otuz üç otuz bir arasında bulmuştu. A K P'nin standart sapması gibi otuz beş şu anda. Benim de yaptığım gözlemlerden bu oranın oldukça doğruya yakın bir oran olduğunu düşünüyorum. C H P'nin oy oranında bir miktar artış var ki bunun olabileceğini söylemiştim size. Masayı devirip kalktıktan sonra seküler merkez sağdaki oyların C H P'ye geçebileceğini düşünmüştüm. Bunu kısmen toparlayabilir seçime kadar Meral Akşener, kısmen toparlayamayacak. Bir kısmı veda edip gitti o korkuyu ve o stresi yaşadıkları için. C H P'nin oy oranı yirmi yedi nokta dört. Ee, C H P'nin görebildiğimiz en yüksek baremleri yirmi yedi yirmi sekiz çıkıyor. Oralara kadar gelmiş durumda. İyi Parti'nin oy oranı on nokta üç Türkiye raporuna göre, H D P'ninki de aynı oran on nokta iki, M H P'yi beş nokta dokuz olarak ölçmüş Türkiye raporu. Memleket Partisi'nin oy oranı beş nokta altı. İşte o yüzde üç daha da yukarı çıkabilir derken bunu kastediyordum. Muharrem İnce ilk defa inanılmaz bir çıkış içinde gerçekten E, tahminlerin ötesinde bir çıkış içinde yüzde birlerde görünen bir partiydi. Artık anketlerde ciddi bir şekilde görünür bir parti olmaya başladı ve bugün ilginç bazı açıklamalar yapmış. Onları da bu çerçevede yorumlamaya çalışacağım. Türkiye İşçi Partisi'nin oranı bir buçuk, Yeniden Refah A K P ile anlaşıp Cumhur İttifakı'na geçme ihtimali olan Yeniden Refah bir nokta üç, yeniden kurulan, yeni kurulan partiler içinde oldukça yüksek orana sahip olan bir parti diyebiliriz. bir nokta üç çok yeni kurulmuş bir parti için ciddi bir oy oranı. Zafer Partisi'nin oranı bir nokta bire kadar gerilemiş durumda. Deva Partisi'ni sıfır nokta yedi e, olarak ölçmüşler. Saadet Partisi'ni sıfır nokta üç. Gelecek muhtemelen ölçülemeyecek kadar az çıkmış Türkiye raporunda. Ee, buradan baktığımız zaman bu kadar rakamdan sonra neyi gördün o zaman diyeceksiniz. Şunu görüyorum. Cumhur İttifakı'nın oy oranı kırk bir nokta üç. Bunun üstüne bir iki puan ekleyebiliriz. İşte Yeniden Refah'ın oyu, Hüdapar'ın oyu vesaire gibi bir şeyler gelince Erdoğan'ı burada da kırk iki, kırk üç, en çok kırk üç buçuğa kadar çıkartabiliriz şahsi oyunu. Buradan yapacağımız bir hesapla. Peki Millet İttifakı'nın oy oranı ne kadar? otuz sekiz nokta yedi. Yani Cumhur İttifakı'ndan iki üç puan geride e, Millet İttifakı otuz sekiz nokta yedi. Ama buna H D P'nin oy oranını katabiliriz. Kemal Kılıçdaroğlu ve iki yardımcısının oranlarını ölçebilmek için. Orada kırk sekiz kırk dokuza çıkıyor. Bunun üstüne Türkiye İşçi Partisi var ve beş nokta altılık Memleket Partisi var. Memleket Partisi'nin seçmenlerinin nereye yöneleceğini çok fazla bilmiyoruz. Ama burada karşımızda bir Muharrem İnce açıklaması var. Belki tansiyonu düşürebilecek bir açıklama. Fatih Altaylı'ya konuşmuş. Bir telefon görüşmesi bu. Bir programda söylemedi bunları. Aslında şu an gazetecilerin ivedilikle mülakat yapması gereken en önemli aktörlerden bir tanesi Muharrem İnce. Şöyle söylemiş: kimse merak etmesin. Gerektiği anda gerektiğini yaparım. Ben kadir kıymet bilen adamım. Durumu değerlendiriyorum. Durumu değerlendiriyorum şu anlama geliyor. Ben ikinci tura geçemeyeceğimi görürsem Kılıçdaroğlu'nun lehine yarıştan çekilebilirim anlamı buradan çıkıyor. Ha, Muharrem İnce kendisine oy veren kitlenin tamamını ne kadar Kılıçdaroğlu'na yönlendirebilir? Bu bende bir soru işareti. Ama çekildiği takdirde o kitlenin ciddi bir kısmının Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini, bir kısmının belki sandığa gitmeyebileceğini, çok az bir kısmının da Erdoğan'a oy verebileceğini öngörüyorum. Bu da olabilir. Gel. Evet, yayının sonunda bir misafirimiz var. Yine çekimimize geldi Pulim. Kılıçdaroğlu cumartesi günü H D P'yi ziyaret edecek. Çok önemli bir ziyaret. Kılıçdaroğlu'nun elini kısmen rahatlatan bir ziyaret. Zira karşı taraf Hüdapar'la anlaştı. Onun için üstünde çok büyük baskı kurulamayacağını düşünüyorum. H D P seçimlere iyi hazırlanıyor. Alternatifli bir şekilde hazırlanıyor.
Dersini çalışarak hazırlanıyor. Alternatif parti bile kurdular biliyorsunuz. Partileri kapatılırsa ne olabilir diye. Bu ilginç gelişmeler ışığında bu verileri sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.